Baktık sel birden geldi. Her şeylerimiz kaldı gitti. Hep battı. Bunlar arınımı da çıkamı. Yapacağız diye uğraşıyoruz işte. Yapamıyoruz da. Bundan sel bastı. Ya İncedere Caddesi'nden boşandı. Birim de yok. Çıkaracak yerimiz de yok. Yarın yağış yağmurda çıkaramadık. Böyle battal oldu. Her şeyimiz gitti dışarı. Attık dışarı. Atıveren ne oldu köylülerden? Çıkarıveren ne oldu? Bataklarda, yerlerde kaldı işte. Belediye yardım ediyor. Duvarlı e, evi yeni boyattım işte. Arkamızdan e, sel geldi, bastı do birden. Eşyalarım hep gitti, mobilyalarım gitti. üç milyon beş yüz liraya bundan iki sene evveli şey aldım da böyle kaldırmalı yaylı yatak. O gitti. O boza gitti. Yani o atıldı. İşte kalmadı bir şeyimiz yani. Zararımız elli altmış milyarın içinde yani. Ayakkabı, çorap falan bulamadık ayağımıza. <clears throat> Temizleyicilik uğraşıyoruz ama yapamıyoruz ki.
Ben mahvoldum.
Ben mahvoldum ben. Gelinlerim olsaydı yapıver, yapıveriyorlardı.
Şöyle.
O da selden kalan şeyler işte. Neden olacak? Buz gardolaplarım bunlar da işte böyle şişti, battı. Altı hiç kalmadı.
Ee, önlem almaya çalıştık. Önünü falan kapat, kapatmaya çalıştık. İncedere Caddesi'nden gelen suyun önünü kapatmaya çalıştık ama e, baraj yapınca e, bizim eve falan hep doldu.
Baraj yaptı.
Gördüğünüz gibi e, bulaşık makinemiz, e, birçok malzemelerimiz harap oldu.
Çamaşır
E, yardım edileceğini söylediler. E, ben hem böbrek hastasıyım, diyalize giriyorum. Haftada üç kez. E, zor işte gördüğünüz gibi e, yavaş yavaş yapmaya çalışıyoruz. Kendileri geldi, yardım edileceğini söylediler sadece. İsmimizi falan aldılar. Gereken yardımlar yapılacak dendi sadece.
Baraj yaptı, kapattı evlere, tavanlara kadar sürdü temiz. Kilimleri, eşyalarımız hep gitti, böyle kilimlerimiz. Bazamız gitti, koca kaldırıp atıyordum. Altında bir dünya eşyam vardı. Onlar gitti. Masalarımız.